Herkese selam. Uzun zamandır almak istediğim marker kalemleri sonunda aldım. Hadi birlikte açalım. Bu beyaz kalem sete dahil değil, hediye olarak koymuşlar sanırım. Işık efekti yapmak için çok işe yarar. Ben Touch Sketch markanın kırk sekizli setini aldım. Böyle güzel bir çantayla geliyor. Çantasını çok sevdim. Kalitesi fena değil. İşte kalemler. Şu renklere bir bakar mısınız? Ne kadar güzel. Kalemleri şöyle çıkarayım. Kalemlerin altında iki tane stand var. Kalemlerin bir ucu ince, bir ucu da kalın. Renkler karışık geldiği için bir düzenleme yapıyorum. Renkleri tonlarına göre dizdikten sonra da bir renk skalası oluşturacağım. Renkleri tonlarına göre düzenledikten sonra bence çok daha güzel duracak. Hem de renkleri bulmak çok daha kolay olacak. Bazı renkleri fazla koymuşlar. Onları da boş olan yerlere koydum. Renk skalasını biraz bozdu ama olsun.
Bu yeni aldığım eskiz defterimin ilk sayfasına renklerin isimlerini yazdım. Marker kalemleri genellikle bu defterde kullanmayı düşünüyorum. Aradığım tonu hemen bulmak da bana kolaylık sağlayacak. Şimdi kalemlerimi denemek için başka bir defterimi aldım. Oraya daha önce bir taslak çizmiştim. Şimdi marker kalemleriyle o taslağı boyamak istiyorum. E, bu resmi yaptığım defter çok kalın olmayan bir defter. Eskiz defteri. E, bu yüzden muhtemelen altına çok geçirecekti. O yüzden ben de altına bir sulu boya kağıdı koydum.
Öncelikle çilekleri çizerken daha açık bir kırmızı tercih ediyorum. Daha sonra koyu bir kırmızıyla etrafına derinlik vereceğim. Bence hangi resim malzemesini kullanırsanız kullanın, güzel resmin püf noktası o derinliği kazandırmakta.
Ben kalemleri çok beğendim. Tonları, canlılıkları harika. Aynı ton skalasından derinlik verdiğinizde de çok güzel bir etki yaratıyor.
Bu kırk sekizli sette aynı tonda olan birkaç kalem vardı. Aslında onun yerine farklı renkler konmasını beklerdim. Yani yine de önemli değil, yedek gibi olur. Ee, ama yeni başlayan ya da kararsız olan kişiler için daha uygun fiyatlı, daha az kalem olan setleri önerebilirim. Bu kalemlerden almak istiyorsanız bence hiç vakit kaybetmeyin. Fiyatı artmadan hemen alın. Çünkü pişman olmazsınız. Gerçekten, e, bu kalemlerle resim yapmak çok keyifli. Ben çok beğendim. Sonucu da insanı mutlu ediyor. Baktığınız zaman böyle canlı bir resim ortaya koymuş oluyorsunuz. O da çok hoşunuza gidiyor. Ee, yani almak istiyorsanız bence vakit kaybetmeden alın. Yani kırk sekizli olmaz, altmışlı olmaz ama bunların daha küçük, e, setleri var. Onlarla başlayabilirsiniz. Çünkü bence önemli olan şey yani çok fazla renk tonu olması değil. Hani bir rengin iki tonuyla da aynı etkiyi yaratabilirsiniz. Önemli olan o derinliği kazandırabilmekte. Resmim bitti. Sonuç bu şekilde. Ee, videomu beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.